Bana göre turist geldikçe restorasyon ve sahiplenme bilinci, aktivitesi artacak. Ama restorasyon, sahip çıkma, koruma ve geleceğe taşıma çabası, aktivitesi mesafe kat ettikçe turist gelecek. Bana göre politik istikrar ortamı geliştikçe turizm gelişecek ama turizm geliştikçe barış ortamı gelişecek. Bir gün gelecek ben bu kente olmayabilirim. Hakikaten olmayabilirim. Ben yaşamıyor olabilirim. Ama bir gün gelecek Diyarbakır surları Çin Seddi'nin iki katı misafir ağırlayacak. Rabbime nasıl inanıyorsam bu söylediğime de o kadar inanıyorum. Bir gün gelecek Diyarbakır surları, Diyarbakır Kalesi, hanları, hamamları, medreseleri, sahabe türbeleri, kiliseleri, Surp Giragos Kilisesi, Meryem Ana Kilisesi, Keldani Kilisesi, Çeltik Kilisesi, Ulu Cami, Hazreti Süleyman Camii. Bütün bunlar Çin Seddi'nin 3 katı turisti, misafiri ağırlayacak. İkincisi, Sayın Bakan'la bir kere değil, birkaç kez görüştük. Ben daha önce de söyledim. 2003 yılındaki Sayın Cumhurbaşkanı'na sunmuş olduğumuz 21 maddelik sürecin içerisinde Diyarbakır'ın UNESCO Kültürel Miras listesine alınması konusunda çabamızı ortaya koyduk, talebimizi ortaya koyduk. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın bu konuda bilgileri var.
Medeniyetleri koruyarak günümüze taşıyan Diyarbakır Surları. Diyarbakır Surları görkemiyle, heybetiyle, kitabeleriyle kültürel mirası koruyarak ülke turizminin gelişimi için UNESCO yolunda. Diyarbakır Surları sırlarını paylaşıyor. Duyuyor musunuz? Gelişimi için UNESCO yolunda. Diyarbakır Surları sırlarını paylaşıyor. Duyuyor musunuz?